Bu sene neleri erteledin? Sevdiklerinle bir araya gelmeyi, bayram ziyaretlerini, düğününü ve daha nicelerini. Peki ya ev sahibi olma hayalini? Siz hayalinizdeki evi daha fazla ertelemeyin diye Sühan bin yetmiş bir konutlarını Karaağaç Mahallesi'nde sizlerle buluşturuyoruz. iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle Sühan bin yetmiş bir konutları modern mimarisi, şık tasarımıyla size konforlu bir yaşam sunuyor. Şimdi lansmana özel fiyatlarla yüzde kırk beş peşinatla ev sahibi olun, evinizi yıl sonuna teslim alın. Hayallerini erteleme Isparta. Sühan İnşaat güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi için Karaağaç Mahallesi Meydan Arkası Satış Ofisimiz veya sıfır beş yüz otuz yedi otuz iki sıfır kırk otuz iki. Sühan İnşaat, İsmail Altunbaş'la birebiri sunar.
Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Yeni yılın ilk programıyla karşınızdayız. Birebir programından herkese iyi akşamlar diliyoruz. Ee, az önce de belirttiğimiz gibi iki bin yirmi iki yılının ilk programını gerçekleştiriyoruz. Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirir. Temennimiz bu. Bir an önce bu koronavirüs salgından da kurtulmamız temennisiyle e, inşallah bu yılı böylelikle geçeriz diye ümit ediyorum. E, tabii geride bıraktığımız yıllar hem e, sağlık açısından hem ekonomik açıdan e, sıkıntılı zamanlar yaşadık. E, tabii bu sıkıntılı zamanları hep birlikte atlatacağız. Yine birlik ve beraberlik içerisinde. İnşallah iki bin yirmi iki, iki bin yirmi yılında ise e, bu çözüm sorunları atlatırız diye ümit ediyoruz. E, konuğumuz, önemli bir konuğumuz var bugün. E, Türk İş Isparta İl Temsilcisi, Tes-İş Isparta Şube Başkanı Sayın Osman Korkmaz bizlerle birlikte. E, tabii kendilerine önemli sorularımız da var. Gündem sıcak. E, bu soruları kendisine yönelteceğiz. E, öncelikle Sayın Başkan'a programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Ben de Türk İş İl Temsilcisi olarak e, bütün vatandaşlarımızın iki bin yirmi iki yılı huzur, mutluluk, sağlık içinde geçirmelerini E, gönüllerince bir yıl olmalarını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bu arada Kanal otuz iki ailesine de bizlere bu imkanları tanıdığı için teşekkür ediyorum.
Evet e, Sayın Başkanım, iki bin yirmi iki yılının ilk e, programını birlikte yapıyoruz. Nasip oldu. Evet. E, özellikle bu aylarda e, Türk İş'in, e, Tes İş'in dolayısıyla özellikle de Türk İş'in e, son bu aylarda Aralık, Ocak aylarında çok da gündemde olduğu e, günler oluyor. Evet. Tabii asgari ücret belirleniyor tabii o süreç, süreç zarfında Türk İş'in tabii özellikle hem e, yerel hem de ulusal medyada çok fazla sıklıkla görüyoruz. Ee, Başkanım isterseniz tabii bu konulara değineceğiz. Taşeronlar var, asgari ücret var, bugün enflasyon belirlendi. Onları konuşacağız ama ben öncelikle belki bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Türk İş ve özelinde tabii siz aynı zamanda Tes İş'in de temsilcisiniz. E, sendikalarla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii. Türk İş şu anda Türkiye'deki en büyük işçi konfederasyonu. Ee, üye sayımız bir milyon iki yüz elli bin. Ee, iki, iki tane daha büyük konfederasyon var.
Müthiş başkanım.
Tabii ki onlar bizlere e, rakamlarına ulaşamadıkları için asgari ücrette de komisyonda da Türk İş e, temsil ediliyor.
Türk İş yer alıyor.
yedi milyonu aşkın asgari ücretle çalışan arkadaşlarımızın işte on altı Aralık'ta asgari ücretleri belirlendi. Ee, tabii ki biz dört bin iki yüz elli üç lira gerçekten beklentilerin az bir üzerindeydi. Bütün yetkililere, emeği geçen bütün herkese teşekkür ettik. Ama bir saat sonra e, Merkez Bankamızın e, faiz indirimiyle biraz daha karamsar olduk. Çünkü e, döviz öyle bir yükselmeye başladı ki dövizin yükselmesi demek bütün malzemelere, bütün e, mallara fiyat farkı olarak yansıyordu. Saat beşe doğru da işte dendi ki e, gelir vergisinden muaf olan asgari ücret tutarına AGİ de kalktı. O zaman e, bizler bir röportajda dedik ki yani işçi arkadaşlarımız iki yüz saat sevinebildiler. Hem e, dövizin ani bir yükselişi, arkasından AGİ'nin kalkması. E, bizler o gün hükümet yetkililerimizden şöyle bir şey, ricada bulunmuştuk. Eğer enflasyonla mücadele edilmezse bu belirlenen rakam üç dört ay içinde erir diye düşünmüştük. Hatta şöyle bir fikir de ortaya atmıştım. Ee, keşke iki sefer asgari ücret belirlense. Tamam, iki defa.
Yani yılda iki defa.
Ocak'ta belirlense bir de Haziran'da. İnanın e, şu yılbaşında gece yani iki bin yirmi iki yılı temennilerle e, birbirimizi kutlarken bir baktık zamlar yağmur gibi yağmaya başladı. Özellikle elektrik zammı, doğalgaz zammı. Ondan önceki e, hafta motorine, benzine gelen zamlar. Gerçekten döviz düştü ama hiçbir şeyini göremedik.
Bizi eleştiriyorlardı. Ya işte siz dolarla mı maaş alıyorsunuz? Doların yükselmesi niye etki yapıyor diye eleştirenler. Dolar düştüğünde Sayın Cumhurbaşkanımız da öz, özellikle bizzat ya dolar düştü niye fiyatları düşürmüyorsunuz diyerek e, büyük marketlere bir sistemde bulunmuştu.
Evet. Evet, serzenişte var.
E, tabii ki bu arada e, hükümetimizin asli görevi olan kontrol mekanizması gerçekten çalışmaya başlamıştı. İşte maliye,
Evet, geçen hafta falan evet indirimler geldi.
evet, maliyedeki çalışan arkadaşlarımız olsun, belediyemizin zabıtaki çalışan arkadaşlarımız kontrollere başladılar.
Üç büyük özelliği. Evet, evet.
Hani biz bu kontrolleri sadece böyle e, anormal bir şekilde yükseldiği değil zaman da her zaman yapılmasından tarafız. Gerçekten gıdadaki enflasyon şu andaki e, yıllık enflasyon otuz altı nokta sıfır altı, e, yüzde seksenin üzerinde gıdada yansıyan enflasyon. iki üç ay asgari ücret dayanır dediğimiz, inanın bilmiyorum da daha maaşı almadan verilen miktarın hemen hemen yüzde sekseni eridi. Ee, biz yetkililerimizden şunu istiyoruz. Ben birçok arkadaşımla görüştüm. Ya asgari ücreti geri alsınlar, zamları da geri alsınlar gibi böyle bir sistemleri var. Gerçekten elektrik artık ekmek su gibi evde kullanılması gereken mecburi e, malzemelerden biri.
Doğalgaz.
Doğalgaz keza öyle. Hani bunlara gelinen zamlar gerçekten çok yüksek. Yani ben yetkililerimizden bir an önce istiyoruz ki bu zamları bir daha düşünüp makul bir seviyeye çekilmesini talep ediyoruz. Tabii ki e, emekli bugün enflasyon açıklandı.
Enflasyon başkanım şimdi ne oldu yani? Memur ve memur emeklisi e, özellikle bekliyordu.
Evet, e, şu anda işçi emeklisi, Bağkurlu emekli arkadaşlarımıza yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz oranda bir altı aylık enflasyon farkı ödenecek.
Kaç?
Tabii ki hükümetimiz şöyle bir şey yapmıştı. Ee, Sayın Memur Sen e, Başkanımız, Çalışma Bakanımızla ve Maliye Bakanımızla yaptığı görüşmelerde ek bir zam konuşulmuştu.
Ek.
İnşallah beklentilerimiz devam ediyor.
Evet, beklentiler var.
Tabii ki burada sadece memur dendiği için e, basın e, basınla da beraber işçi arkadaşlarımız diyor ki sadece memura mı verilecek? Böyle bir şey yok. Türk İş Başkanımız şöyle bir şey dedi. Memura verilecek zamma asla karşı değiliz ama memura verilen kamudaki ve e, emekli olsun, diğer çalışanlar olsun hepsine de verilmesi taraftarıyız diye böyle bir beyanatı buldu.
Evet.
Şimdi e, İsmail Bey şöyle bir şey var. Enflasyon altı aylık şey yıllık enflasyon yüzde otuz altı tüketiciye yansıyan.
Evet.
E, üretici yüzde yetmiş dokuz. Şimdi ülkemde şöyle bir çelişki var. Şimdi üretici yüzde yetmiş dokuz fiyatların arttığını söylüyor ama tüketiciye yüzde otuz altı yansıyor. Yani biz burada bir çelişki olduğunu, gerçek rakamın yüzde yetmiş dokuzun biraz daha üzerinde olduğunu yaptığımız e, araştırmalarda, uzmanlarımızla yaptığımız değerlendirmelerde bunu bu kanıya vardık. Yani e, tabii ki Yılbaşında gecesi verilen bu zamlar enflasyona etki yapmadı. E, bu enflasyondan işte bütün emeklilerimiz e, enflasyon farkıyla beraber sözleşme imzalayan işçi arkadaşlarımız hepsine yansıyacaktı. E, burada da hükümetimiz e, geç e, açıklayarak bunu enflasyona yas, e, yansıtmayarak diğer çalışanların haklarının yendiğini düşünüyorum. Bu konuda e, hükümetimizden şöyle bir ricamız var. Bütün çalışanların adına, emeklilerin adına, yani esnafımızın adına ya biz gerçek rakamları istiyoruz. İnsan onuruna yakışır ücret istiyoruz. Yani TÜİK'imiz yüzde otuz altı değil de yani üretici fiyatı yüzde yetmiş dokuz ise yüzde yetmiş dokuz açıklansın. Tabii ki iki yıldır dünyayı kasıp kavuran, ülkemizde kasıp kavuran bir pandemi var. yedi sekiz yıldır ülkemizde savaştan kaçıp gelen Suriyeliler var. Keza Afganlar var, İranlılar var. Yani bunlara bakmamız da e, devletimiz ve hükümetimiz açısından bir mali külfet getiriyor. Kolay değil ama yani bütün e, yükü çalışanlara vermekte biraz da haksızlık oluyor.
Yani başkanım şimdi hani sizi kesmem adına, dinlemek adına hani açıklamalar önemliydi. Hani asgari ücret tabii e, beklentilerin üzerinde bir asgari ücret geldi. Hani üç bin yedi yüz dört bin arası bir beklenti var. Evet. dört bin iki yüz elli üç lira olarak açıklandı. İfade ettiğiniz gibi tabii bu o zaman dolar kuru yüksekti ve e, hakikaten de müthiş bir e, diğer işte vatandaşımızın alışveriş ettiği mağazalar, A V M'lerde fiyat artışları olmuştu. E, işte geçtiğimiz hafta hani e, Cumhurbaşkanımızın bu T L mevduatını açıklaması, bir de dolar kurundaki düşüş, e, akabinde sizin de ifade ettiğiniz gibi e, if serzenişler, ifadeler biraz fiyatları geri çektiler ama dediğiniz gibi elektrikteki, doğalgazda bu sefer de oradan e, zam geldi.
Zamlar geldi.
Oradan dolayı da yani hani vatandaş tabii e, inşallah bu hani dedik ya programımızın başında iki bin yirmi iki yılı bizim için inşallah böyle güzel geçer de e, böyle zamsız işte vatandaşlarımızın rahatlıkla alışveriş yapabileceği bir dönem olur. Yani bir de şurada böyle bir şey de var. Yani fiyatların e, asgari ücretin dört bin iki yüz elli üç lira olması işçi çıkarmaları da neden olabilir mi başkanım? Hani Türk İş temsilcisi olarak.
Ya muhakkak asgari ücrette değinmediğim bir konu vardı. Hükümetimiz son kırk dokuz yılın en büyük rakamını açıkladığını söyledi.
Evet.
Ama şöyle bir şey oldu, işte asgari ücret açıklandıktan sonra dört beş saat sonra A G İ'nin kalktığı söylendi bize.
Asgari geçim indirimi.
Asgari geçim indirimi. Tamam, hani yüzde yirmi, yüzde on beş olan gelir vergisi ve damga vergisi kalktığı için bunun asgari geçim indiriminin olmayacağı söylendi. Tabii ki burada e, eğer A G İ kalkmasaydı arkadaşlarımız iki yüz seksen üç lira daha, üç çocuklu, eşi çalışmayan bir arkadaşım iki yüz seksen üç lira daha fazla alacaktı. Yani dört bin iki yüz elli üç liranın üzerinde. Ama A G İ kalktığı için bunu verilen rakamın altına düştüğümüz zaman şu anda e, Verilen elli nokta beş değil de kırk nokta beş. Yani burada da e, yetkililerimiz e, biraz da şey yapılıyor. E, elli nokta beş en e, yüksek zam verildi deniyor. Teşekkür ederiz bütün emeği geçenlere. Ama rakam gerçekten öyle değil. A G İ kalktığı için kırk nokta beş asgari ücretliye yansıyan e, zam.
Peki A G İ'nin e, siz yani yeniden gelmesini mi istiyorsunuz, yani savununu?
Muhakkak. Şimdi şöyle, tamam asgari ücretliye A G İ'yi kaldırdık. Niye? Gelir vergisi ödemedikleri için. Ama bizim diğer kurumlarda çalışan arkadaşlarımız e, bu beş bin dört lira brüt asgari ücretin üzerinde rakam aldıkları için onlar ister istemez gelir vergisine muhatap oluyorlar. Gelir vergisi kesilecek. E, biz e, kamuda çalışan arkadaşlarımızın ne yansıyacak diye bir hesap yaptığımız zaman A G İ'den dolayı kayıplarıyla yüzde on beş kesilmeyecek dilimi karşılaştırdığımız zaman arkadaşlarımız otuz lirayla kırk lira arasında zararları var. Ha, sadece tek avantajları var. İşte yüzde on beşten yüzde yirmi gelir vergisi dilimine geçerken bir iki ay geç geçme durumları var.
Şimdi onu da soracaktım ben başka. Onu bir açalım çünkü bu hani sizin, ben çok iyi hatırlıyorum. Daha önceki programlarda e, maaşlardan kesilen vergilerden çok muzdarip olduğunu işçi arkadaşlarım sö- söylemiştiniz.
Evet. Yıllardır söylüyordum.
Şimdi nasıl olacak başkanım? Yani şimdi bir e, örnek veriyorum, devlet su işlerinde çalışan bir arkadaşımız, işçi arkadaşımız veya neyse. E, bunlar daha önce şimdi Ocak'ta maaşını alıyorlardı. Şimdi onu da anlatın da ben yanlış biliyorsam. Ocak'ta maaşlarını alıyorlardı. Sonra artık yavaş yavaş vergi dilimine girdiği için artık yıl sonunda maaşları bayağı bir düşüyordu.
Aynen.
Şimdi ne olacak başkanım? Onu bir e, bir tablo varsa eğer e, siz daha iyi bilirsiniz bu işi. E, çok önemli bir konu bu çünkü. Şimdi e, bu hani e, gelir vergisine girmemesi bu önemli konulardan bir tanesiydi herhalde.
Tabii. Muhakkak.
E, sevindiren taraflardan bir tanesi galiba.
Tabii ki yıllardır arkadaşlarımız Ocak'ta aldığı maaşları artık e, Nisan'dan sonra vergi diliminin artmasından dolayı e, Ocak'taki maaşlarını göremiyorlardı. Eylül'de bir zam daha almamıza rağmen vergi dilimi bunu e, götürüyordu. Yine zam göremiyorduk. Şu anda matrah otuz iki bin lira oldu İsmail Bey. E, otuz iki bin liraya kadar yüzde on beş vergi matrahı. Ama asgari ücretin beş bin dört liraya kadar gelir vergisi alınmayacağı bütün çalışanlarımızı etkileyecek. Bugün devlet su işleri olsun, karayollarında olan bir arkadaşımızın brüt maaşı on bin liraysa bunun beş bin lirasından gelir vergisi kesilmeyecek ama beş bin lirasından yüzde on beş kesilmeye devam edecek. Ne zamana kadar? Bu beş bin liradan kesilen otuz iki bin liraya gelinceye kadar. otuz iki bin liraya geçtiği an vergi dilimi yüzde yirmiye çıkacak. Yani şu anda Bu saydığımız kurumlarda çalışan arkadaşlarımız normalde Nisan ayında matrağa ulaşıyorlardı, yüzde yirmiye giriyorlardı. Ne oldu? Asgari ücret e, brüt tutarında gelir vergisinden muaf oldukları için artık Nisan'da değil de Haziran'da artık yüzde yirmiye girmeye başlayacaklar. Biraz önce İsmail Bey söylemek istediğim şuydu. on bin lira brüt olan arkadaşımızdan beş bin lira yüzde on beş gelir vergisi kesilmiyor. Ama diğerinden kesildiği için A G İ'nin gerçekten verilmesi lazım. Niçin? Gelir vergisi alınıyor. Tamam, asgari ücretten alınmadığı için e, alınmayan e, gelir vergisinden vergi iadesi olunmaz deniyor. Ama diğer kamu kuruluşlarında brütü beş bin liranın üzerinde olunanlardan yüzde on beş yine kesilecek. Burada arkadaşlarımızın kayıpları bu yüzde on beşlik dilimden gelen avantajı inan karşılamıyor. Yani daha fazla kayıpları var. otuz lira, kırk lira. Sadece işte Nisan'da girecekleri yüzde yirmi dilimi işte Haziran'da girecekler. Orada bir iki aylık avantajları var.
Peki başkanım, hani siz diyorsunuz ya A G İ'nin verilme. Yani bir taraf, yani işçi, işveren kesimde bundan memnun herhalde. Yani hani siz işçi kesimini düşünüyorsunuz. E, işveren kesiminde hani e, bu külfetten kurtulduk şeyle bakıyor değil mi? Yani hani o işin öbür madalyonun öbür yüzü de.
Ya muhakkak ki İsmail Bey şöyle, şimdi üç çocuklu, eşi çalışmayan bir arkadaşım işte altı yüz seksen altı lira gibi bir rakamda A G İ alacaktı.
Evet.
Şimdi biz yüzde on beşten şeyi yaptığımız zaman altı yüz otuz sekiz lira gibi bir vergiden avantajı oluyor.
İşveren.
Ama A G İ'den altı yüz seksen altı lira gitti bu sefer arkadaşımızın. Yani vergi dilimi o yüzde e, asgari ücretin brütten kesilen oranını bize avantaj olarak yansımadı. Sadece dediğim orada iki ay geç girecekler vergi diliminden dolayı. Ama aylıkları otuz lirayla kırk lira arasında zararları var. Şimdi biz bunları tabii ki arkadaşlarımız da hesap yapıyorlar. Biz de uzmanlarımıza yaptırdık. Yani bu brüt beş bin liranın üzerinden kesilen gelir vergisinde kıstas yapılarak A G İ verilebilir. Yani altı yüz seksen altı lira olmaz da ne olur? beş bin lira daha şey olursa bundan kıstas yapılarak üç yüz kırk lira daha verilebilir. Şu anda bizim bir kamuda çalışan arkadaşımızın e, vergi diliminden dolayı avantajı yok. Zararı var. Asgari ücretlinin de zararı var. dört bin iki yüz elli üç lira, işte biraz önce dedim, A G İ kalkmasaydı iki yüz seksen üç lira daha alacaktı. Bunu buradan düşürdüğümüz zaman yüzde elli nokta beş değil de yüzde kırk nokta beş zama geliyor. Yani biz e, gelir vergisi kesilmeyen bir yerde asgari geçim indirimi olmaz dendiği zaman tamam, asgari ücretlimizde e, bu şeyi isteyemiyoruz. Çünkü gelir vergisi kesilmiyor. Ama asgari ücretin üzerinde maaş alan arkadaşlarımıza A G İ'nin kesinlikle olması lazım. Yani yetkililerden bütün çalışanların adına bunları özellikle talep ediyoruz. Bu e, asgari ücretli iki yüz seksen üç lira kaybının da bir şekilde arkadaşlarımıza artık e, artış olarak mı verirler? E, yeni bir düzenlemeyle fazla Asgari şeyden dolayı, enflasyondan dolayı bir düzenleme yapılacak. İnşallah e, bu gece belli olacak. E, Bakanlar Kurulumuz toplandı.
Başkanım şeyi soracağım ben, orada kaldım. Asgari ücretten vergi kesintisi olmuyor ama değil mi şimdi?
Olmuyor. beş bin dört liraya kadar asgari ücretin brütü beş bin dört lira.
Evet.
Bundan gelir vergisi ve damga vergisi kesilmiyor.
Yani asgari ücretliden vergi alınmıyor.
Alınmıyor. Ama bizim D S İ'de
beş bin dörtten sonraki nerede sıkıntı var?
evet oradan kesiliyor.
Yani onu bir vatandaşımızın anlayacağı dilden yapalım da hani sendika ağzıyla konuştuk.
Muhakkak. Doğru doğru.
Şimdi asgari ücretin e, asgari çalışan asgari ücretli vatandaşlarımız gelir vergisi ödemiyor.
<laughs> Tabii çalışanlar tabii anlıyor da
Ama mesela devlet suçlarında çalışan bir abimiz beş bin dört liradan fazla e, maaş alıyorsa, alıyorsa şimdi bu önceden Nisan ayında vergi dilimine giriyordu.
ödemiyor. Brütü olduğu için
Şimdi Haziran ayında vergi, iki aylık bir gecikme var ama yine vergi dilimine giriyor.
kesinlikle giriyor. Zaten şöyle, bugün demiştik ya, kamu kuruluşlarında kesildi, onlarda da yok.
Onlardan da A G İ kesildi. Ha, onlarda da yok.
Hani biz de diyoruz ki bu beş bin dört lirayı geçen kısma gelir vergisi arkadaşların alındığı için A G İ'nin de verilmesi lazım diye. Özellikle bunu belirtmek istiyoruz.
Şunu demek istiyorsunuz, yani asgari ücretin üzerinde e, maaş alan e, kamu işçisine A G İ, A G İ verirsin.
Aynen. Yani bu onların bir kaybı oldu. Çünkü yüzde on beş gelir vergisinden beş bin dört liraya kadar muaf olduğu için bizim bir kamuda çalışan arkadaşlarımızın bir avantajı olmadı. Hatta zararları oldu.
Bu, bu sefer şunu da diyecekler o zaman başkanım, şimdi onu da e, düzeltelim. Kamu işçisine A G İ veriliyor da asgari ücretliye niye A G İ verilmiyor?
Ya şimdi yetkililer şunu söylüyor, uzmanlarımız.
Yani
Hani beş bin dört liraya kadar gelir vergisi ve damga vergisinden muaf asgari ücretli. Şimdi ondan gelir vergisi alınmadığı için e, asgari geçim indirimi de verilmez deniyor. Çünkü böyle bir e, mali şey var, e, anlayış var.
vergi ödemedikleri için.
Vergi ödemedikleri için, kesilmediği için. Ama diğer kamu kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımız gelir vergisi ödüyorlar.
Ama şimdi başkanım A G İ e, almıyor adam da bu da maaşı yansım, yansıtır mı özel sektör? Yansıtmaz. Hani mesela yani dört bin iki yüz elli üç lira alacak, alıyor, alacak.
Evet.
Bunun üstüne daha önce A G İ olsaydı iki yüz seksen üç daha mı alacaktı?
Aynen. Evet.
Yani iki yüz seksen üç daha alacaktı. Ama şimdi onu alamayacak.
Alamayacak.
Yani bunu özel sektör temsilcisi maaşını yansıtmaz ki yani zaten.
Ya şimdi tabii ki bizler şöyle şöyle bir anlayışımız var.
Burada da bir kayıp var. <laughs>
Biraz önce sizler bahsettiniz. Tabii ki asgari ücretin bu kadar yükselmesi işçi
Şimdi ben onu ya onu soracaktım yani işçi hani belki sizin kulağınıza geliyor mu biliyorum, biliyorum bilmiyorum da.
işçi çıkarmalarına sebep olacak. Hani bizler burada yetkililerimizden şunu rica ediyoruz. Tabii ki
Duyuyoruz başkanım şu anda. Ben duyuyorum.
ben de duyuyorum. Ee, gerçekten evet.
Yani işçi çıkarımlarının olduğunu duyuyorum.
Yani devletimiz devletimiz yani bu hükümetimiz bu konuda da işverenlere destek vermesi lazım.
İsim vermemiz gerek yok da. Yani burada tabii şimdi biz madalyonun bu tarafından bakıyoruz. Tamam siz e, işçi sendikası başkanı olarak tabii mutlaka.
Evet.
Tabii işveren de kolay değil. Yani şimdi onlara da hak vermemiz gerekiyor.
Muhakkak.
E, işveren de kolay değil. Dediğiniz gibi hani az önce dediğiniz gibi e, A G İ'nin kaldırılması işveren için tamam gayet güzel. E, onlar için e, güzel bir gelişme ama hani işverene de bir prim desteği gibi aynı pandemi döneminde olduğu gibi böyle bir şey sağlanabilir mi?
Evet.
Prim desteği veya S G K desteği gibi bir şeyler olsa hani en azından olabilir yani teşvik et.
Yani hükümetimiz şöyle, her yıl ortalama yeniden bir yapılandırma yapılıyor. İşte bu esnafımız olsun, iş adamlarımız olsun. Hani bu yapılandırmada onların ödeyeceği işte faizler sıfırlanıyor. Hani e, hükümetimiz de asgari ücretle ilgili işverenlerimize biraz daha fazla destek verebilir. İşçi kıyımlarının olmaması lazım. İstihdamın daha artması lazım.
Evet.
Yani bu konuda gerçekten bizim tereddüdümüz var.
Mesela güzel uygulamalar var. Hani mesela İşkur üzerinden işe alınanların dokuz ay boyunca maaşını, e, sosyal güvenlik haklarını devlet karşılıyor. Böyle hani güzel uygulamalar var ama tabii maliyet arttığı için tabii işverene e, o da kolay değil yani.
Ama e, İsmail Bey, ben bu konuda biraz da tereddütlerimi söylemek istiyorum. Tabii ki bu İşkur üzerinden verilen e, bu primler işsizlik fonundan karşılanıyor.
İşsizlik fonundan karşılanıyor tabii.
Bizler tamam istihdam sağlıyorsa helal hoş olsun. İşsizlik fonundan kesilen.
Tabii ona herkes
Ama işveren de bunu e, nasıl olsa İşkur destek veriyor diyerek işçi çıkardıklarını biliyorum. Çıkarıyor, İşkur'a müracaat ediyor.
tekrar bir daha alıyor.
İşte altı aylığına, sekiz aylığına veya bir yıllığına İşkur'dan destek alarak böyle bir işçi çalıştırma yoluna gidiyor.
dokuz ay neyse. Ne yapsın adamcağız diyormuşum ben şimdi.
Ya muhakkak da. Ya şimdi İsmail Bey bakın, hani ülke bizim.
<laughs>
Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok.
Tabii biz hepimiz aynı gemideyiz başkanım.
Orta yerde bir pas.
Batarsak birlikte, çıkarsak yine birlikte.
Tabii. Orta yerde bir pasta var. Yani bu pastayı eşit şekilde bölüşmemiz lazım. Asla zenginlerimize, iş adamlarımıza karşı değiliz. Hükümet yetkililerimize.
Olsun, bunlar da olacak.
Kesinlikle olacak. Herkes zengin olamaz, herkes fakir olamaz.
Fakir olamaz.
Ama yani biraz da onlar da elini taşını, ellerine taşın altına koymaları lazım. Yani her zaman çalışandan, ya işte asgari ücret yükseldi, işçi çıkaralım. İşte pandemi geldi, işçi çıkaralım.
Çıkaralım.
Vergi arttı, işçi çıkaralım. Yani hep çalışanlara yüklememek lazım. Yani bizim amacımız nedir? Yani vatandaşımıza güzel bir ortam hazırlamak, insan onuruna yakışabilecek bir ücret vermek. Yani bu da hükümetlerimizin birinci önceliği olması lazım. Gerçekten hani ihracatımız öyle bir artıyor ki.
Evet, ihracatta artış var.
İnanın bakın, e, on yedi günlük Kurban Bayramı'nda hatırlıyorsanız bir kapanma gelmişti.
Isparta'nın da arttı bu yıl. Evet.
E, o zamanlar basından takip ettim. on bir buçuk milyon insana çalışması için özel izin verildi. Bunlar hep işçi arkadaşlarımız. Yani ülkemizdeki vatandaşlarımızın ihtiyacı, ihtiyacı için, ihracat için hiç durmadan çalışıldı. İnanın bizim sektör, işte devlet su işleri, TEDAŞ, dağıtım şirketimiz olsun, bugün Orma olsun, Göltaş olsun, hiç pandemiden böyle bir e, kısa çalışma olsun, çalışmama gibi bir durum olmadı.
Gece gündüz çalışıyorlar.
Eğer bu işçi arkadaşlarımız bu kadar fedakarca çalışılıyorsa, yani işverenlerimiz de ihracatı tabii ki onlar şey yapıyorlar, nemalanıyorlar. Yani bunu da düşünerek yani işçi kıyımlarına gidilmemesini özellikle işverenimizden ve hükümetimizden de işverenlere bu konuda destek verilmesini rica ediyoruz.
Destek olsun. Evet. Ee, başkanım kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, çok çabuk geçiyor sizinle program. <laughs> Evet. Vallahi başkanım anlayamıyoruz. Sohbet ediyoruz derken.
Evet.
Ee, sevgili izleyiciler kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sühan İnşaat'ın sunduğu Birebir devam edecek.